Herkese merhabalar. Benim sevgi dolu miniklerim nasılmış bugün? Yes, <laughs> süpersiniz. Güleceğim diye neredeyse aşağı düşüyordum. Bugün düşündüm taşındım. Size Büyülü Notalar masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı?
Hayır Masalcı amca.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Oyuncu maymun. Duydun bu muhteşem sesleri. Hadi kampımıza gidip doğruca kamp ateşini yak. Biz de hemen geliyoruz. Hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun, kamp yine sıcacık olmuş, teşekkür ederiz.
Yong yong.
Bugün yanımızda Yeşim Hanım ve oğlu Yağız var. Yeşim Hanım hoş geldiniz. Sizi burada görmek çok hoş.
Hoş bulduk Masalcı amca. Çok teşekkür ederim.
Yağız, hoş geldin aramıza. Beş buçuk yaşında olduğunu duydum ve çok sevindim, biliyor musun?
Hoş bulduk Masalcı amca. Evet, üstelik yakında da altı yaşına gireceğim.
Maşallah sana. Daha şimdiden kocaman olmuşsun zaten. Altı yaşındaki halini düşünemiyorum bile.
Teşekkür ederim Masalcı amca.
Rica ederim Yağız. Masalımıza geçelim mi şimdi?
Olur Masalcı amca.
O halde hadi sözü çok uzatmayalım. Nasıl başlıyorduk masallara? Hadi hep beraber söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan yıllar önce çok uzaktaki bir krallıkta çok görkemli kocaman bir şato varmış. Bu şatoda Leyla adında bir anne, Cennet, İman ve Melek adında da üç kardeş yaşarlarmış. Cennet piyano çalıyormuş ama diğer kardeşleri henüz çok küçükmüşler. Onlar da ablalarını izleyerek mutlu oluyormuş. Çünkü Cennet gerçekten sihirli gibi basıyormuş tuşlara ve çıkan melodiler herkesi büyülüyormuş. Günden güne Cennet'in müziği civarda yayılmaya başlamış ve Cennet küçük küçük konserler verir olmuş. Her dinleyen adeta büyüleniyor ve ruhuna huzur doluyormuş. Derken Cennet'in ünü ta krala kadar gitmiş ve kral bir gün sarayında çalması için onu davet etmiş. Kralın davetini duyunca çok sevinen Cennet, mutluluk içerisinde saraya gitmiş ve o kadar güzel bir konser vermiş ki dakikalarca ayakta alkışlamış insanlar. Herkes o kadar huzur dolmuş ki ne sinir kalmış içlerinde ne de öfke. Hepsi çok mutlu bir şekilde terk etmişler balo salonunu.
Cennet'in konserleri artık krallıkta bir klasik haline gelmiş ve kral her ay onu dinlemek için saraya çağırıyormuş. Bu krallıkta herkes hem sanata hem de bilime düşkünmüş. Özellikle de iki mucit varmış ki sürekli yeni yeni icatlar yaparlarmış. Bu iki mucit aslında kardeşmişler ama o kadar inatçıymışlar ve birbirleriyle yarış halindelermiş ki birbirleriyle konuşmuyorlarmış. Mucit kardeşlerden birinin adı Tako, diğerinin adı ise Mako'ymuş. Bir gün Tako bir icat yapmış. Kocaman bir pervaneyle rüzgar üretiyormuş. Yazın tüm krallığı serinletmek istiyormuş bu pervaneyle. Ama yaz gelip de pervaneyi çalıştırınca ortalık toz duman olmuş, göz gözü görmüyormuş. Bütün halk isyan etmişler ve hemen durdurmuş deneyini. Bunun üzerine Mako da öyle icat olmaz, böyle icat olur diyerek hemen işe koyulmuş ve serinlemek için bir yağmur sistemi icat etmiş. Ama sistemi açar açmaz her yer sırılsıklam olmuş, her yer çamur içinde kalmış. Sokaklar göle dönmüş ve kimse evinden çıkamamış. Hemen birisi gidip bu olaya bir son vermesini istemiş. Aslında ikisi de çok güzel şeyler yapabiliyorlarmış. Ama o kadar inatlaşıyorlarmış ki birbirleriyle. Sonuçlar hep kötü oluyormuş. Günlerden bir gün Tako yer çekimini ortadan kaldıracak bir icat yapacağını duyurmuş. Artık herkes uçabilecek, merak etmeyin siz, demiş. Tabii bu Mako'nun da kulağına gitmiş. O da inatlaşacak ya. Başlamış aynı aletten bir tane de o yapmaya. İkisi de icatlarını bitirmişler ve krallığın yanındaki bir tepeye kurmuşlar makinelerini. Önce Tako çalıştırmış ve krallık meydanındaki herkes yerden yükselmeye başlamış yavaş yavaş. At arabaları, inekler, kediler, horozlar yavaş yavaş yükseliyormuş. Mako bunu görünce inat etmiş ve "Ben onları daha yükseğe çıkaracağım" demiş. O da çalıştırmış makinesini ve herkes hop iyice yükselmiş gökyüzüne. İki kardeş sürekli inatlaşarak makinelerinin gücünü arttırdıkça meydanda olan her şey neredeyse bulutlara kadar yükselmiş. Ama ikisi de inadından vazgeçmeyip bir türlü kapatmıyorlarmış makinelerini.
O sırada meydanda olanları penceresinden izleyen kral hemen Cennet'e haber göndermiş. Cennet'e söyleyin, hemen sakinleştirsin bu iki kardeşi. Yoksa bir kaza çıkacak, demiş. Askerler hemen Cennet'in şatosuna gitmişler ve durumu anlatmışlar. Cennet hemen koşarak pencereye gitmiş. Bir de ne görsün? Herkes bulutlara kadar yükselmiş. Ne yapsam ne etsem diye düşünürken Melek oradan seslenmiş.
Ablacığım, piyanoyu bahçeye çıkarsak mı?
Cennet bu fikre bayılmış ve hemen askerlerden yardım istemiş. Hep birlikte piyanoyu dışarıya çıkarmışlar. Cennet sandalyesini çekmiş ve oturmuş piyanosunun başına. Melek ve İman da ona destek olmak için yanına gelmişler ve Cennet başlamış çalmaya. O çaldıkça herkese bir huzur dolmuş. O çaldıkça herkes sakinleşmiş. İki mucit kardeş bile inatlaşmayı kesmişler o anda ve makinelerin gücünü arttırmayı bırakmışlar. Cennet'in çaldığı sihirli müzikle ikisi de kendilerine gelen mucit kardeşler birden yaptıkları hatanın farkına varmışlar ve inatlaştıkları için onca kişiyi tehlikeye attıklarını fark etmişler. Tako hemen Mako'nun yanına gitmiş ve kardeşler birbirlerinden özür dilemişler. Ama makineleri de kapatırlarsa ne olacağını bilmiyorlarmış. İki kardeş koşarak Cennet'in yanına gitmişler ve durumu anlatmışlar. Sen bizi sakinleştirdin ve inat etmemizi engelledin. Ancak şimdi biz bu makineleri kapatırsak herkes bir anda hızlıca aşağı inebilir. Ne yapacağımızı bilmiyoruz, demişler. Cennet düşünmüş taşınmış ve o an büyülü notaları çalmaya karar vermiş. Cennet çaldıkça piyanodan kocaman bir nota gökyüzüne doğru yükseliyormuş. Cennet çalmış çalmış ve tüm gökyüzü yavaş yavaş büyülü notalarla dolmuş. Hatta öyle bir hale gelmiş ki notalar adeta bir merdiven gibi gökyüzüne doğru uzanıyormuş. Tüm notalar gökyüzünde yavaş yavaş dönerek bulutlara kadar ulaşmışlar. Gökyüzündeki herkes de büyülü notalara basarak yavaş yavaş aşağı inmeye başlamışlar.
Herkes güven içerisinde aşağı indiğinde iki kardeş ve krallıkta yaşayanlar cennete teşekkür etmişler. Cennet hepsine doğru dönerek,
Sevgili dostlar, müzik gerçekten insana huzur veren bir şey. Bakın, Tako ve Mako'nun inatlaşması yüzünden bugün büyük bir tehlike atlattık. Sizden rica ediyorum, ne zaman huzur bulmak isterseniz yanıma gelin. Ben size seve seve piyano çalar ve içinize huzur dolmasını sağlarım.
demiş. Tüm krallıkta yaşayanlar cennete teşekkür etmişler ve mutlu, huzurlu, sakin bir ömür geçirmişler o günden sonra. Müziğin kendi sihriyle. Evet, Yağız, bir masalımızın daha sonuna geldik. Beğendin mi masalımızı?
Çok beğendim Masalcı amca.
Peki bu masaldan ne anladık Yağız'cığım?
Masalcı amca, müzik hepimizin ruhunu besleyen bir şeymiş.
Süpersin Yağız, çok haklısın. Müzik insanları sakinleştiren ve onlara huzur veren bir sanat. Ama bir mesaj daha vardı masalımızda. O da inatlaşmak. İnatlaşmak çok yorucu bir şeydir. Hem bir sonuca ulaşmaz hem de bizi çevremizdeki insanlarla küstürecek noktaya bile gelebilir. Bu nedenle de her zaman sakin kalarak isteklerimizi yaptırmak hepimizi daha çok mutlu edecektir.
Haklısın Masalcı amca. Ben bütün arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Artık inatlaşmasınlar birbirleriyle.
Mükemmelsin Yağız. Senin bize bu konuda yardım edebileceğini biliyordum. Çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim Masalcı amca.
Yeşim Hanım, çok akıllı bir çocuk yetiştirmişsiniz. Size de ayrıca teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim Masalcı amca.
Evet, Yeşim Hanım ve Yağız. Bugün bizlerle olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz.
Biz teşekkür ederiz Masalcı amca.
Artık kapanışı yapma vakti geldi. Evet, benim tatlı yavrularım. Ben hepinize çok güveniyorum. Biliyorum ki siz isteklerinizi inatlaşarak değil, güzel güzel rica ederek yaptıracaksınız. Hadi artık uyku vaktimiz geldi. Şimdi ailelerimize kocaman bir iyi geceler öpücüğü verip gözlerimizi kapayalım ve güzel güzel rüyalar görelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. İyi geceler.